Herkese selam arkadaşlar. Ben İsmail Ay. Bugün sizlerle Roblox Rogo videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. En son 2 ay önce video atmışım. Ya arkadaşlar, doğru söyleyeyim, <laughs> üşeniyorum birazcık. Ben hatta yanlış hatırlamıyorsam bir ay hiçbir şey yapmadım. Diğer o ikinci ay bir şey yapmaya başladım. En sonki videomuzda size Takizawa'yı göstereceğim demiştim. Evet, Takizawa'yı göstereceğim. Şu an Koş var. Hemen Takizawa ile değiştirelim. Arkadaşlar, ben şu an bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. Yani umarım bu videoda hiçbir sorun yaşanmaz. İlk videoda şey olmuştu. Oyun çok kasmıştı arkadaşlar. Sıkıntı yaşamıştım bayağı. İkinci videoda ise ses kayması olmuştu. Yani gerçekten çok kötü oldu. Zaten ikinci videoda Kagune'yi tanıtamadım, anlattım bildim ya. Oyun kastığı için sıkıntı yaşıyor. Hala da kasıyor bu arada. Bunun nedeni arkadaşlar hem cihazımdan biraz kaynaklı. Hazır hem serverda biraz fazla kişi var. Video çekerken de sıkıntı oluyor. Şimdi size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar bu arada. Şimdi mesela bakın benim Takizawa'm var ya, şu an Koshi kullanıyorum ya. Bakın geliyorum. Buradan ne oluyor lan? Neyse. Depolamaya geliyorum. Buradan Takizawa ile değiştirebiliyorum. Siz böyle yaptığınız zaman RC'niz ve yeriniz hiçbir şekilde gitmiyor. Böyle bir bilgi de var. Aklınızda kalsın. Şimdi önceki videolarda belki bir tane görmüşsünüz. Arkadaşlar lütfen yapma. Oğlum niye buradan sıkıyorsun? Neyse. Şöyle gidebilirsem gene sorun çıkmazsa hemen tanıtımı yapalım. Zorluk çıkmasın. Bu serverda da biraz fazla kişi var. Şimdi önceki videolarda belki ikinci stage'i göstermişimdir de neyse. Gene hatırlamış olalım. Şimdi görünüşü böyle şu şekilde. Bu Ukkaku arkadaşlar. Yani en son videonun sonunda size türlerini göstereceğim. Şu şekilde vuruyorsunuz. Düz vuruşu. İlk skill arkadaşlar ileri adamı tutuyor, ileri fırlatıyor. İleri atılıp adamı tutuyor, ileri fırlatıyor. Şöyle NPC'lerde maalesef gösteremem çünkü hepsine tek atıyorum. Levelinde görmüşsünüzdür illa ki. Şimdi çok da gitmeye gerek yok. Boss'ları kesiyorlar zaten. Adamı tutuyor arkadaşlar ilk skill'i. Sonra adamı tutup ileri fırlatıyor. İkinci skill'i diken fırlatıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz ışıkta. Bakın görüyorsunuz mu? İleri doğru siyah şeyler, onlar dikendir. Dikenleri fırlatıyor bu şekilde. Üçüncü skill'i ise büyük diken atıyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Kolundan çıkardı. O dikeni adama atıyor işte. Dördüncü skill'i havayı zıplayıp böyle diken atıyor. Biraz havalı görünsün <laughs> diye yapmışlar herhalde. Şu şekil.
Bloğunu da gösterelim. Blok. Evet, bu şekilde. İkinci videoyu çekerken zorluk yaşamıştım bunda. Şimdi ikinci stage'e geçelim. İkinci stage oyunu kastırtıyor ama yapacak bir şey yok. Bu Kakuja türü arkadaşlar. Kakujalar daha vahşi oluyor biliyorsunuz. Ya Tokyo Ghoul'dan biliyorsunuzdur. Hem yazılar çıktığı için oyunu kastırtıyor. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi düz vuruşuna bakalım. Düz vuruşu şöyle bak, sıkıntı görüyor musun? Sıkıntı oluyor buna. Düz vuruşu tek vuruyor. Ya süresi var ama düz vuruşu bu şekilde. İlk skill arkadaşlar ileri atılıyor bunda. Gene birinci stage'de aynı. İleri atılıyor. Adamı tuttuğu zaman ileri fırlatıyor arkadaşlar. Bu şekilde. İkinci skill ise gene bir aynı gibi görünüyor. İleri atılıyor ama bu sefer adamı tutunca yere vurup fırlatıyor birazcık. Adamı yere vuruyor arkadaşlar ikinci skill'i. Adamı vuruyor bildiğin yere vuruyor, sonra fırlatıyor. Kombosunu zaten söyleyeceğim az sonra. Üçüncü skillini ise arkadaşlar bakın. Böyle deli gibi koşuyor arkadaşlar. Yani şu an lag var biraz, ondan tam göremiyorsunuz. Deli gibi koşuyor arkadaşlar, yani şu şekilde garip <laughs> görünüyor. Koştuğu zaman yanında düşman varsa arkadaşlar şey fırlatıyor, hatta durun. Şu şeyleri gösterebilirsem. Bakın ilk skill tutsun. Bak tuttu, gördünüz mü? Yere fırlattı. İkinci skill ise bak tuttu. Bakın gördünüz mü? Yere fırlattı. Üçüncü skillini göstereyim. Bakın koşacak, diken fırlatıyor. Bak küçük, belki görmüşsünüzdür. Dördüncü skill ise küçük bir diken atıyor. Bakın. Atsın. Attı mı? Bak şurada diken var ya. O dikeni attı ya. Bak adamı tuttum. Bak gördünüz mü? Dördüncü skill'i attım. Diken attı. Sonra birinci skill'i attım. Adamı tuttu. Bu sefer o dikene fırlattı. Öyle bir kombinasyonu var bunda. Son olarak bloğunu da gösterelim. Bu çılgın yaralanmayı bakın. Bloğu bu şekilde. Çılgın yaralanmayı videonun sonunda göstereceğim. Şu an çünkü çok iyi gidiyoruz. Bir saniye. Şimdi 3. stage'e geçelim. Toka beni bırakmayacak. Şöyle görünüşünü göstermek istiyorum. 3. stage çok güzel bu arada. Ya animeyi izleyen, mangayı okuyan bilir zaten. Şöyle biraz Toka bırakmayacak peşimi, değil mi? Şimdi skill'leri tanıtalım hemen. Görünüşüne bakarız. Vuruşları gelir mi? Şöyle bakın bu şekilde döne döne vuruyor, biraz garip. Gene aynı birinci skill'e bakın, adamı tuttu fırlattı bu şekilde. Dayı keseceğim onu. İkinci skill'i gene tutuyor. Bu sefer gene yere vuruyor arkadaşlar. O şekilde bir şey. Oğlum oha, onu nasıl kesemiyorsun? Bak bir saniye gene atayım.
İkinci skill genelde farklı, bakın. Tuttu adamı normalde yere vuracaktı. Ya niye yere vuruyor arkadaşlar dersiniz. Kombolarında öyle arkadaşlar. Kombolarını söyleyeceğim size. Bir ile ikinci skill gene mantıken aynı. Üçüncü skill bu sefer havaya zıplayıp arkadaşlar yerdeki kişileri diken fırlatıyor. Böyle güzel bir şey var. Gene atayım hatta. Animasyonu falan var, çok güzel. Şu şekil. Yerdeki kişiye diken fırlatıyor. Dördüncü skill ise bu sefer bakın bir tane diken atıyor ama bunun mesafesi baya fazla. Bununla eskiden arkadaşlar Gyakukatsu'yu biliyorsunuzdur, bilenler vardır. Adamlar eskiden Gyakukatsu'yu böyle Takizawa'larla kesiyordu, yani çok güzeldi. Bir de görünüşüne de bakalım. Şu şekil baya güzel durabilir. Gerçek siyah var ya, ben de bir de değiştirmek istemedim. Biraz hızlı anlatmışım bu arada, 7. dakikaya gelmişiz. Bloğunu da gösterelim şu şekil. Böyle güzel bir bloğu var. Size şimdi şey anlatayım. Şu az önce hani Touka ile dövüşürken bak ama onunla çıktı. Dövüşürken altta çılgın yaralanma diye bir şey çıktı ya. Size o ne işe yarıyor onu anlatayım biraz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz oyunda türleri var. Hatta şöyle göstereyim size bak, aşamalar kısmında Takizawa'nın birinci stage'i bu şekilde. Kaku, Ukkaku diyor. Bu şekilde yani normal stage'i. İkinci stage'i 5 milyon RC ve 500 level istiyor. Üçüncü stage'i 10 milyon RC ve 1000 level istiyor arkadaşlar. Ben nasıl kastım dersiniz. Görev olarak şurada hedefler var. Bu yeni geldi oyuna. Burada arkadaşlar basarak bakın mesela tek yapmadığım bu kalmış. Burada seviyeler veriyor bakın. Bu şekilde buradan ben geldim max level olacağım. Max level olunca statları, fokusları sıfırlayacağım arkadaşlar. Daha güzel bir dizilim yapacağım. Neyse biz konumuza geri dönelim. Şu yüzden gösterdim bu arada. Bakın. Burada Kakuja yazmış. Bak en başta Kakuja yazıyor. Kakujalar arkadaşlar animede böyle golların böyle daha aç olduğu haller. Yamyam haller yani. Öyle diyeyim. Bak şu mesela şu Kakuja'dır. Bak adam şu Kaneki'nin Kakuja hali bak, görüyor musun? Adam koşuyor orada. O işte arkadaşlar o Kakujalar ekranı sallıyor arkadaşlar. Açtığımız zaman hatta göstereyim size. Bu Kakujalar çünkü kafayı yiyor arkadaşlar. Animede de öyleydi. Bir saniye. Bir gelirse. Bu video nedense güzel oldu bu arada. Şu ağzımı açmasaydım keşke. Şu an bak. Bir kapansa. Şu an Gyakukatsu var bu arada serverda. Ondan oyun kasıyor ben biliyorum. Bakın şimdi açacağız. Bak gördünüz mü? Ekran sallanıyor. Şimdi ne alaka diyeceksiniz, ekran sallanıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var ki burada bizim biliyorsunuz trainerlarımız var. Bize seviye veren trainer var. Gyakukatsu var o oyunda, ondan kasıyor.
Nereden biliyorum? Çünkü normalde böyle oyun kasmıyor. Gyakuya spam olunca böyle oyun kasıyor arkadaşlar. Şurada bak, gidebilirsem. Şurada bakın, bu şu an seçtiğim Yakamura Omeri var ya, bu yer dediği işte burada mesela bakın. Olmadı, bu olmayacak. Başarılıdı. Başarı ya başarısı dedi. Yuva var ya, buna basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bak başarı, normalde başarılı bu. Şimdi bunu yapınca ne oldu arkadaşlar? Bu şimdiden dedim ya, Kaguya, ekranı sallayan Kaguneler. Arkadaşlar onlarla kapışma esnasında mesela canınız az diyelim, biraz canınız yarıya düştü. Adama saldırdınız, o çılgın yaralanma çıktı, tamam mı? O sizin canınızı bir miktar dolduruyor arkadaşlar. Süre var, o süre zarfı içerisinde sizin canınızı bir miktar dolduruyor. Hatta deneyebilirsek olmayacak galiba ama. Ya ben bir de Kaguyalarla oynamayı pek sevmiyorum. Oyunu kastırtıyor onlar. Bakın hatta şurada Nikişi var. Nikişi'ye saldıran, bakın çılgın yaralanma çıktı. Bir canımı azalsın şöyle. Biraz canım doldu. Vursun bana şöyle. Biraz vurdu ya. Hatta atalım skill'i. Bakın attım. Ya ama dur, o dolmadı, pardon. O dolsun. Öyle atmam lazım. Yoksa olmuyor. Atsam. Şimdi bakın. Birazcık canım doldu. Niye birazcık doldu? Şu yüzden arkadaşlar, bu NPC'lerde daha az can dolduruyor. Ama mesela oyuncuya attınız diyelim, onda daha fazla can dolduracak da kapatsana artık şeyi. Bunu da kesemiyorum çünkü. Bu üçüncü stage'inde ama shift lock açamıyorsunuz arkadaşlar maalesef. Size bu arada kombosunu da göstereyim. Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bakın dördüncü skill'i atacağınız, tamam mı? Birinci skill'i atacağınız. 2'ye atacağınız, sonra 3'e atacağınız. Bu şekilde. Tam göstermiyorum çünkü şey. Farklı halde var. Farklı hali şu şekilde. Bakın dikene attınız. Bu sefer ikinci skill'i attınız. Sonra 3'e attınız. En sonunda 3'e atar. Pardon, 1'e attınız. Sonra şey attınız mı bu şekilde işini bitirebiliyorsunuz. Vuruşlar bu şekilde. Bugün bu şekilde arkadaşlar size Takizawa'yı tanıttım. Bilgi videosu da yapabilirim bu arada. Ya arkadaşlar üşeniyorum ben video yaparken. Şimdi neler yapacağım? Belki maske alabilirim. Şu kalp maske var diye bir tane. Ama sonraki Kagune ne alırım diyorsanız ya siz de söyle yazabilirsiniz.
Ben Eto'yu düşünüyorum aslında. Eto pahalı ama gene kasabiliriz herhalde. Başka Liken olabilir mesela. Farklı Kagune'leri çok istiyorum ben denemeyi. Tonakai olabilir. Tonakai'yi biliyorum ama Lycan var. Tonakai var. Olabilir. Yokama Amari var. Amari pek almak istemiyorum. Renji mesela, ben farklı şeyler istiyorum. Nora mesela hiç kullanmadım. Kakuko bunlar bayağı pahalı. Bunları sona yaparım. Hinami bak, Hinami'yi de bayağı merak ediyorum. Ya bu şekilde siz de söylerseniz çok sevinirim. Yani video bu şekildeydi. Hatta biraz daha bir şeyler bahsedelim. Şu an bu video güzel oldu. O çektim. Önceki videolarda sıkıntı yaşamıştım arkadaşlar. İlkinde dediğim gibi şey olmuştu. Ne olmuştu ya, unuttum. Ne olmuştu? Oyun kasmıştı değil mi? Yani oyun çok kastı. Ben hatta rahatsız oldum baya. İkincisinde şey oldu ya. Ses kayması oldu. Ondan göstermedim. Kapak fotoğrafları falan uğraştım birazcık. Onlarla yaptım. Ya bu şekilde işte şu hileciler de bitmedi arkadaşlar. Ya videoda PvP atmam çünkü oyun gerçekten kasıyor PvP atarken. Hem max level değilim, artı bir de fokuslarımı güzel bir şey değiştireceğim yani. Başka ne söyleyebilirim size? Bilgi vermek istiyorum biraz. Yani oyuna biraz şey yapın, alışın diye arkadaşlar. Ben bu arada mobilden oynuyorum yani. Sizin şu ana dek belki gördüğünüz bütün şeyler, Roghoul YouTuber'ları belki şeydir de ben mobilden oynuyorum. Yani mobile alışım. Bilgisayar biraz garip geliyor. Benim bilgisayarım yok. Mesela arkadaşlar bak burada da yazıyor da mesela siz özel maske aldınız. Özel maske nedir? Hemen gidelim. Bir dakika kalmış bu arada. Ya sonraki videolarda da gidemeyeceğiz bu arada ama tamam hemen gidelim. Son olarak özel maskeyi söyleyelim. Şimdi 15 dakikayı geçerse video çünkü ben gönderemeyeceğim. Ondan. Bakın burada şurada bak maskeler var. Her bazı güncellemeler değişiyor. Bu maskeleri mesela aldınız ya. O maskeci abi vardı ya, oradan almayacaksınız. Buradan onu aldığınız zaman burada bak ayarlar var. Ayarlara geliyorsunuz. Burada maskeniz görünüyor zaten. Buradan seçerek maskenizi yapabiliyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, şimdiki videomuz buydu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Üşenmezsem o da gelir. Sizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.